Canlı yayından Allah ölümden gayrı her derdin devasını yaratmış. Arayın bulun derken neyi kastediyor? Sebeplere sarılın diyor. Neyi kastedecek? Hani ört de ölüyüm dedin miydi? Nasıl olacak? Tabi her derdin dermanı Rabbimden de sebeplere sarılacaksın. Değil mi? Bir başın ağrıyor. Öyle. Önüne gelen okutursan hocam diyor kaç kişiye okuttum hiç faydası olmadı diyor. Hani erbabına okutmazsan bak Hüseyin hocama okut hemen cilpeden kesilir. Bir tane Hafız abimiz vardı böyle hanımını getirmiş hocam diyor bir tane okusan diyor. Hani abi dedim Kur'an ezberin de sen okusana. Vallahi Kur'an'ı atmışsam hiç faydası olmuyor diyor. Bak. <laughs> Niye? Yetkili değil. Kur'an'ı bilmeyle iş bitmiyor. Ya. Değil mi? Sen şimdi birçoğumuz mesela bu ilaç konusunda neredeyse doktor olmuş. Bir şuram ağrıyor desem şu ilacı iyi geliyor diyor. Yaz o ilacı değil mi? Altına da Mustafa Bacak. Tüm zamanların doğunun batının en iyi tef çalan, ilahi söyleyen muridi. <laughs> Eczacı bakıyor lan git diyor. Lan işte hakikaten ilaç doğru ilaç ama adam yetkili değil. Ama doktor kaşesini basarsa altına hemen veriyor. Bilmeyle işi olmuyor yani.